Parlamenter demokrasiye geçiş sürecini yönetebilecek ve halkın her kesiminden, hangi siyasi partiden olursa olsun e, oy alabilecek kişinin Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş olduğunu gördük.
Şimdi <clears throat> Ümit Özdağ neden Mansur Yavaş'ın adaylığını gündeme getirdi? Yani hem Millet İttifakı'nın içerisinde değil, hem Cumhur İttifakı'nın içerisinde değil, hem İYİ Parti'den ayrıldı, yeni bir parti kurdu ve neden Ümit Özdağ Mansur Yavaş'ı aday ilan etti? Şimdi bununla ilgili olarak söyleyeceğim şu. Ümit Özdağ stratejik bir hamle yaptı sevgili Gerçek T V izleyicileri. Çok stratejik bir hamle yaptı. Biliyorsunuz Ümit Özdağ, ben devletin çok has adamı olduğunu düşünenlerden hem de devletin koridorları içerisinde çalışan biri olduğunu düşünenlerdenim. Böyle kıvırmadan lafı söyleyeyim önce. Asimetrik mücadele uzmanı kendisi, stratejik bir uzman. Maksadı, şimdi bir arkadaşım yazmış, Musa Uçan. Maksadı Türkiye'yi düzlüğe çıkarmaksa göreve çağırıyoruz diyerek altı artı bir masasına el bombasını bıraktı. Aynen, ben de öyle düşünüyorum. Artık top Mansur Bey'i ve Millet İttifakı kurmaylarında ama Özdağ'ı hafife almamayı öğrenmeliler. Herkesin favori gösterdiği kişiyi cömertçe aday gösterdi. Yavaş kabul ederse büyük hareketlenme olur. Kazanması en muhtemel aday odur. Etmezse de bu cömertliği gösteren partinin adayı kararsız muhalifleri büyük ihtimalle toplar. Demiş ki şahsi analizim bu Ali abi. Şimdi Ümit Özdağ'ın oyu ne kadardır bugün Türkiye'de? Yüzde bir değildir de yüzde bir diyelim. Millet İttifakı'nın oyu ne kadar? Yüzde kırk beş bantı. Yani şöyle diyelim. kırk iki ile kırk beş arasında. kırk beş diyelim, yuvarlak da netleşsin. Şimdi altı parti daha ortak bir program hazırlıyor. Önümüzdeki günlerde başka konularda, Türkiye'nin sorunları ile ilgili konularda programlarını açıklayacaklar ve ortak bir ekonomik program deklare edecekler. Sonra da kendi adaylarına, seçim döneminde de kendi adaylarını açıklayacak. Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde Ekrem İmamoğlu da işte son açıklamasıyla herkes kendi genel başkanını aday göstermek istedi dedi ve böylelikle Aslında Millet İttifakı'na resmen Ümit Özdağ pimi çekilmiş bombayı, el bombasını masaya koydu. Şimdi Mansur Yavaş'ı aday göstermezlerse bir problem. Başkası aday gösterilirse problem. Mansur Yavaş aday gösterilirse tüm kamuoyu yoklamalarında Mansur Yavaş'ın tek başına Erdoğan karşısında seçim aldığı gözüküyor. Kazandığı gözüküyor, hem de farklı. En son Kemal Özkiraz'ın Avrasya Anket'in yaptığı ankette. Şimdi kazın ayağının öyle olmadığını ben kendi adıma söyleyeyim. Yani bugün Türkiye'de seçim çantada keklik bir seçim değildir. Yine bir şey daha söyleyeyim. H D P seçmeninden oy almayan hiçbir adayın seçim kazanma şansı yoktur. Çünkü bu seçimdeki olay bu. Şimdi siz M H P geleneğinden, ülkücü gelenekten gelen birini toplumun önüne koyduğunuz andan itibaren solun bir kesiminin ve aynı zamanda da Kürtlerin büyük bir kesiminin, H D P seçmenleri açısından söylüyorum, oyunu alamazsınız. Bunun Mansur Yavaş'ın gündeme getirilmesinin, Ümit Özdağ tarafından gündeme getirilmesinin, iki nokta koyayım nedenini, hemen nedenini, Ümit Özdağ'ın İYİ Parti'den ayrılıp parti kurmasının anlamı üzerinden sorgulamak gerekiyor. Bugün Ümit Özdağ'ı aradım gelirken yolda. Böyle bir açıklama yaptınız Sayın Hocam, Sayın Başkan, canlı yayına saat on altıdaki canlı yayına katılır mısınız diye sordum. Dedi ki başka bir gün olur ama ben açıklamanın yankılarına bakarak konuşacağım. Birkaç gün bekleyeceğim. Birkaç gün beklemek. Yani olaylar nasıl yankılanacak, nasıl karşılanacak Ümit Özdağ'ın açıklamaları ve onun üzerinden yeni. Ve Ümit Özdağ'ın açıklaması Mansur Yavaş'ın basın danışmanı tarafından çok net bir şekilde kalın çizgilerle reddedildi. Yani Mansur Bey'in böyle bir amacı yoktur. O Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı yapmaya devam ediyor dedi. Şunun altını çizelim. Mansur Yavaş'ın gönlünden Cumhurbaşkanı olmak geçer. Ekrem İmamoğlu'nun da geçer. Başka isimlerin de geçer. Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçtiği gibi birçok insanın gönlünden geçer. Siyasetin en üst noktası geçmez mi yani? Ama şunu söyleyelim. Ümit Özdağ bugünkü yaptığı açıklamayla Millet İttifakı'nın kucağına bombayı bıraktı. O bomba nasıl karşılanacak göreceğiz. Mansur Yavaş'ı aday yapmazsanız sorun. Yaparsanız başka bir sorun. Çünkü Ümit Özdağ önermiş olacak. Yani altılı masanın dışında İYİ Parti'den ayrılmış Ümit Özdağ'ın Mansur Yavaş'ı aday olarak önermesi, niye önersin ki? Normal itibariyle kendilerinin aday çıkarması gerekmez mi? Ama Mansur Yavaş aday yapılmazsa kendisine çok geniş bir alan belirledi. Yani milliyetçi seçmen üzerinde çok geniş bir alan belirledi. Yani arkasına takıp peşinden sürükleyebileceği bir boşluk yarattı arkadaşlar. Zemin yarattı. Ve bu aslında bu açıklama, Ümit Özdağ'ın açıklaması önümüzdeki seçim süreci içerisinde Erdoğan'a yarayan bir hamledir. Ben mesela şimdi ben de bir bomba söyleyeyim. Yakında, yakında Memleket Partisi'nin Genel Başkanı Muharrem İnce çıkıp derse ki benim de adayım, partimizin adayı da öneriyoruz Ekrem İmamoğlu derse ne olur? Hadi gelin bakalım. Muharrem İnce de böyle bir hamle yaparsa ne olur? Arkadaşlar, çantada keklik görülen Cumhurbaşkanlığı seçimleri, uzun süredir yorumlar yapıyorum. Birçoğunuz da bana kızıyorsunuz. Birçoğunuz kızıyorsunuz. Karaman'ın oyunu sonradan çıkar deniliyor ya oyunu. Karaman'ın koyunu sonradan çıkar oyunu. Seçimlere doğru giderken öyle çok hamle göreceğiz ki, öyle çok hamle göreceğiz ki, aslında muhalefet olduğunu zannettiğimiz birçok ismin ve partinin muhalefet olmadığını, birçok gazetecinin muhalif olarak davranırken ya da siyasetçinin aslında muhalif olmadığını, aslında iktidara çalıştığını göreceğiz. Vallahi de billahi de çok net çiziyorum. Seçime kadar çok daha oyun kurulacak. İşte tam bu noktada Altılı Masa ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun sorumluluğu kendi adaylığını tartıştırmak değildir. Kendi adaylığını tartıştırmaya devam ettikçe, o adaylığı masadan kaldırmadıkça masaya daha çok oyun kurulacak. Ve kaybeden Türkiye olacak. Büyük bir tarihsel fırsatı kaçırmış olacağız. Ve şunun altını çizeyim bir kez daha. Toplumun önünde adayları bugünden bu kadar çok tartıştırdıkça aslında yarın aday belirlendiğinde seçmenin ayrışması için zemin oluşturuluyor. Bir, Kemal Kılıçdaroğlu aday olmazsa başka bir kırılma. Mansur Yavaş aday olmazsa başka bir kırılma. Ekrem İmamoğlu aday olmazsa başka bir kırılma.
İşte bu kırılmaların önüne geçebilecek isim Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Adaylığını tartıştırmak değildir. Adaylığını dayatmak değildir. Tarihe gerçekten bu dönemin kapandığının ve demokrasi, hukuk ve adalet döneminin kurulacağı yeni bir dönemin başlangıcının sorumluluğu Kemal Kılıçdaroğlu'ndadır. Başından beri söylüyorum, Kemal Kılıçdaroğlu aday olduğu gün bilin ki Erdoğan'ın seçim stratejisini yöneten isimler göbek atacaklardır. Ve bugünden bu tartışmaların yaşanması onları sevindiriyordur, mutlu ediyordur. Ellerini böyle mutlu bir şekilde <laughs> karıştırmasına neden oluyordur. Avuçlarını içi terliyordur. Mutludurlar. Kemal Kılıçdaroğlu stratejik bir hata yapmıştır. Bu hatasını devam ettirdikçe Ümit Özdağ gibi yapılan hamlenin nasıl çıkmaz bir sokağa taşıyacağını ve Cumhurbaşkanı adayı seçilebilir bir aday olmadığında meclis çoğunluğunu yitireceğini ve iki bin yirmi üç erkene alınmış ya da zamanında yapılmış bir seçim kaybedildiğinde iki bin yirmi dördün bir hayal olacağını herkesin bugünden görmesi gerekir. Yani sıradan insanların, ki ben de sıradan bir gazeteci, sıradan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve yurttaşı olarak söylüyorum ki, benim gördüğümü onlar göremiyorlarsa bilin ki burada büyük bir kumpas, büyük bir oyun vardır. Cumhurbaşkanı adayı seçimlere üç dört ay kalıncaya kadar konuşulmamalıdır, tartıştırılmamalıdır. Ve bunun en büyük sorumluluğu altılı masadaki genel başkanlara ve o ittifakın en büyük partisi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na ve kadrolarına düşmektedir. Eğer yapmazlarsa bilin ki hep altını çizdiğim gibi iki bin on dörtte dahil, iki bin on sekizde dahil Erdoğan'ın kendi adayını belirleyebildiği bir sürece gidecektir. Ve bilin ki seçim kaybedilse bile, bakın seçimi Erdoğan karşısında kaybedildiğinde öyle üç beş puan, yani çok büyük puanlar değil, üç dört puanla kaybedilecektir. Onu da altını çizeyim. Yani kırk sekize elli iki olur, kırk dokuza elli bir olur.
elli üç olmaz arkadaşlar. İşte burada eğer o ittifak yol yürümeye, programını toplumla paylaşmaya, ekonomik sorunu nasıl çözeceğine yönelik olarak programını kapı kapı anlatmayı becerebilirlerse, ekmekle adaletin, ekmekle hukukun bağlantısını kurabilirlerse, seçim güvenliğiyle ilgili net önlemler alabilirlerse, üç dört ay kala aday belirleyerek, adaylarını açıklayarak bunu alır götürürler ve Türkiye yeni bir değişim sürecine gider. Ama korkarım ki Kemal Kılıçdaroğlu adaylığını tartışmaya başlattığı andan itibaren bu süreç heba olacak gibi gözüküyor. İnşallah akılları başlarına gelir.